Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizler için bir çekiliş yapmak istiyorum. Elimde Sena Nur Işık'ın Asel kitabı var ve çoğu kişinin bu kitabı deli gibi merak ettiğini çok iyi biliyorum. O yüzden de bu kitabı çekilişle vermek çok mantıklı geldi. Şimdi yapmanız gerekenleri açıklama kısmına yazacağım ama yine de tekrarlayayım. Benim ve Naile Naz Filiz'in Instagram hesaplarını ve YouTube kanallarını takip etmeniz gerekiyor. Zaten açıklama kısmında hepsini bırakacağım. Benim bir tane kendi hesabım var. Ayrıca de ikimizin kitap hesapları var. Onları da takip ederseniz, gönderiye beğeni atarsanız tamamdır. Çekilişin sonucunu on beş Nisan'da açıklayacağım. Hem YouTube açıklamalar kısmından hem de Instagram'da hem gönderinin altında hem de hikayede görebilirsiniz kimin kazandığını. O zaman açıklamalar kısmını okumayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri çok çok severim. Bay bay.